Onunkini de açtım. Tartışın kanka. Küfür yok.
Kanka tartışmalık bir şey yok.
Yok tartışmıyorum.
Atılacaksa
Ben açayım.
Biz hazırız.
atın.
Vigos muteliydi bende.
Bak bir dakika dur. Bir şey daha ekleyeceğim.
Dur mutesini, mutesini bir açayım.
Bir şey daha ekleyeceğim. Bir saniye. V S atılacaksa atın.
Evet.
Yoksa ben açacağım çıkacağım. Ona göre.
User joined your channel.
Konuşun.
Ay. Kiminki açık? Vigos'un mu açık?
Evet.
Ben bu serverda Paxim'e de güvenmiyorum. Kimseye güvenmiyorum. Ben ya beta'da atarsınız, beta'da atarız. Ya Logos var'a gelirsiniz. Benim Logos var'da hiçbir artım yok bu arada. Eşit server burası. Ya buraya gelirsiniz on dakika kredi indirmesi.
Logos var'da item farkı yok mu ya?
İtem farkı yok. Gel sen benim çarlarımı göreceksin zaten.
User joined your channel.
Yo, Logos var da item farkı var.
Ya da beta'yı beklersin, beta'da atarsın.
Ya aga yani Homecover T S'sinde konuşup Homecover Discord'unda küfürleşip başka server'a çekmeniz yani
Beta'yı beklersin, beta'da atarsın. Ya ne alakası var? Ortak noktamız sadece burası. Konuşmak için buraya geldik biz.
Kanka burada niye atmıyorsun?
Biz burada reklam
Merakımdan soruyorum.
tamam ortak noktam burasıysa server da burası.
yapmıyoruz ki sonuçta.
Hani bak yine normalde reklam meklam da demiyorum sana dikkat edersen.
Tamam, ben sana o zaman başka T S vereyim, başka server konuşalım.
Bak sana diyorum ki support'u getireceğim.
Böyle saçma bir şey mi var kanka ya?
Support attıracak V S'yi.
Ben, ben güvenmiyorum abi. Ben niye güveneyim ki?
Tamam birader atmak istemiyorsan sıkıntı yok.
Ben eşit serverda atmak istiyorum.
Tamam atılmıyor o zaman.
Aga sen kime güveniyorsun ya?
Tamam, beta'da atarız kanka. Beta'da atarız.
Tamam kanka bu server'da
Kanka,
Karşı karşıya geliriz illaki.
da hani bilmiyorum neden oynadığını da bilmiyorum şu an yani gerçekten ne support'a güveniyorsun
Beta'da oynarız yani, anladın mı?
Abi bir dakika bir şey diyeceğim sana.
ne de başkasına güveniyorsun.
Oyunun yetkilileri girmiş tamam mı?
Bilmiyorum neden oynuyorsun burada?
Güvenmiyorum abi.
User in your
Güvenmiyorum. Niye güveneyim
Tamam,
channel timed out.
ki ben?
Ya neyini güvenmiyorsun ki?
güvenmiyorsa siktir git ananın aman orospu evladı seni. <laughs> Amına kodumun salağı ya.
<laughs> Ya nasıl Ben bu serverda Paxim'e de güvenmiyorum. Kimseye güvenmiyorum. Ben ya beta'da atarsınız, beta'da atarız. Ya Logos var'a gelirsiniz. Benim Logos. Ben bu serverda Paxim'e de güvenmiyorum. Kimseye güvenmiyorum. Ben ya beta'da atarsınız, beta'da atarız. Ya Logos var'a gelirsiniz. Benim Logos. Ben bu serverda Paxim'e de güvenmiyorum. Kimseye güvenmiyorum. Ben ya beta'da atarsınız, beta'da atarız. Ya Logos var'a gelirsiniz. Benim Logos var'da hiçbir